Van Gölü'nün güzel bir koyu burası, Koyluca. Buraya bir etkinlik düzenledik. Şu çöplerin tümünü toplayacağız. Baştan başa karayolları ekipleri de sağ olsunlar. Onlar da haftalık burada 2 gün temizliyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz ama maalesef yani haftalık 2 gün temizlenmesine rağmen 2-3 günde tablo, manzara bu olabiliyor. Bu gerçekten korkunç bir tablo. Bizler biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor. Bu çöpleri yani buraya atmanın bir mantığı yok. Yani ifade edilmiyor. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten tablo çok kötü. Burayı şu anda çoluk çocuk aktivistlerle herkes hep birlikte temizliyoruz. Van Gölümüz mavi kalsın diyoruz. Evet. Çocuklarımıza bu bilinci aşılıyoruz. Evet, bugün Van Gölü aktivistleri olarak biz Koyluca köyündeyiz. Koyluca köyü piknik alanı, karayollarının yapmış olduğu bir piknik alanı. Çok güzel bir yer. Ağaçlık, piknik yapılacak bir yer. Maalesef çok kirleniyor. Hemen Van Gölü'nün kıyısında bu kirlilik de dışarıdan gelmiyor. Buraya piknik gelen insanlar çöplerini maalesef etrafa bırakıyor ve bu çöpler bir şekilde dağılıyor. Biz de Van Gölü aktivistleri olarak Tatvan'dan bir ekip olarak çocuklar dahil olmak üzere burada bir temizlik yaptık. Karayolları da burayı temizlemiş. Sağ olsunlar. Burası çok kirleniyor. Yani haftalık temizlenmesine rağmen ciddi anlamda çöpler atılıyor. Ve hatta şu an gördüğünüz gibi çöpler yakılıyor ama bu da bir çare değil. Bu da ayrı bir kirliliğe neden oluyor. Bunların da yakılmaması gerekiyor. Amacımız bir farkındalık oluşturma. Bu çöpleri eğer ki biz atmazsak kirlenmeyecektir. Buradan halkımıza, özellikle burayı kullanan insanlara diyoruz ki lütfen gelin, keyfini çıkarın. Van Gölü'nün eşsiz maviliğini de görün. Ama çöplerinizi de yanınızda götürün. Çünkü bu çöpler buradan bir şekilde etrafa dağılır ve doğal olarak Van Gölü'ne gidiyor. Özellikle plastiktir, şişelerdir. Yine burada içeceklerle ilgili bir sürü farklı farklı çöpler söz konusu. Bunların doğadan silinmesi bile yüzlerce yılı alıyor. Lütfen çocuklarımızın geleceğine böyle katletmeyelim. Buradan diyoruz ki Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın.
Gelek sponsor, herkes sponsor.
Van Gölü aktivistleri olarak bugün bir hem çöp toplama hem de yüzme etkinliği planladık çocuklarla, gençlerimizle, aktivistlerimizle. Gördüğünüz gibi gerçekten manzara korkunç.
Biz de bir farkındalık oluşturalım. Van Gölü'nün güzel bir koyu burası, Koyluca. Buraya bir etkinlik düzenledik. Şu çöplerin tümünü toplayacağız. Baştan başa karayolları ekipleri de sağ olsunlar. Onlar da haftalık burada 2 gün temizliyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz ama maalesef yani haftalık 2 gün temizlenmesine rağmen 2-3 günde tablo, manzara bu olabiliyor. Bu gerçekten korkunç bir tablo. Bizler biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor. Bu çöpleri yani buraya atmanın bir mantığı yok. Yani ifade edilmiyor. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten tablo çok kötü. Burayı şu anda çoluk çocuk aktivistlerle herkes hep birlikte temizliyoruz. Van Gölümüz mavi kalsın diyoruz. Evet. Çocuklarımıza bu bilinci aşılıyoruz.